Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Feya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله كتب الإحسان على كل شيء. صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Muhterem Müslümanlar, önümüzdeki salı Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve millet olarak büyük acılar yaşadığımız depremlerin yıl dönümü malumunuz. Cenab-ı Hak afetler sebebiyle ahirete irtihal eden tüm kardeşlerimize rahmet eylesin. Yaralarımıza acil şifalar versin. Rabbimiz bir daha böyle acılar yaşatmasın. Milletimizi ve tüm insanlığı her türlü afetlerden muhafaza buyursun. Aziz müminler, Tarihte olduğu gibi millet olarak 6 Şubat depremlerinden sonra da asrın birlikteliğini gerçekleştirerek insanlığa örnek olacak bir kardeşlik destanı yazdık. Bütün zorlukları hep birlikte aşmaya çalıştık. Gönülleri yıkılan, umutları kaybolan kardeşlerimize devletimiz ve âli cenap milletimiz bütün imkanlarını seferber etti. Aziz milletimiz kardeşlerimize evlerinin, iş yerlerinin ve gönüllerinin kapılarını sonuna kadar açtı. Ülkemizde Ensar Muhacir kardeşliği yeniden vücut buldu. Yurt içi ve yurt dışında düzenlenen yardım kampanyalarıyla iyilik köprüleri kuruldu. Kıymetli Müslümanlar, ülkemizin deprem kuşağında yer alması bize daha çok sorumluluk yüklemektedir. Her şeyden önce bütün olumsuzluklara karşı tedbirli olalım. Fay hatlarını dikkate alıp gerekli zemin etüt çalışmalarını yaptıktan sonra en doğru ve en sağlam malzemelerle binalarımızı inşa edelim. Sorumluluklarımızı yerine getirdikten sonra Rabbimize tevekkül edelim. Evet, Rabbimizin emri bu. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah Celle Celaluhu her şeyin en güzel şekilde yapılmasını emretmiştir hadisi şerifine uyarak işlerimizi en iyi şekilde yapalım. Kendi ellerimizle kendimizi tehlikeye atmayalım. Değerli müminler, depremin birinci yıl dönümünde aynı zamanda Miraç gecesini idrak edeceğiz inşallah. Yüce Rabbimiz İsra suresinin ilk ayeti kerimesinde bu geceyi de bizlere şöyle haber veriyor. Bir gece kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulu Muhammed'i Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah her türlü eksiklikten münezzehtir.
Evet, nice zorlukların ardından gelen bu gecede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İsra ve Miraç olmak üzere iki büyük hadise yaşamıştır. İsra, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yaptığı mübarek yolculuğun adıdır. Miraç ise Mescid-i Aksa'dan Allah'ın sonsuz kudretini temaşa etmek için semaya yükselişidir. Aziz Müslümanlar, bizler Miraç gecesi münasebetiyle rahmet yüklü esintileri yeniden hissedecek olmanın heyecanını yaşayacağız. Ancak bugün Miracın şahidi olan ilk kıblemiz Mescid-i Aksa mahzun, tevhidin beşiği, emin belde Kudüs işgal altında. Gazze kan ağlıyor. Siyonist işgalci zalimler tüm dünyanın gözü önünde Filistinli kardeşlerimize soykırım uyguluyor. Onları açlık ve susuzluğa mahkum bırakarak vatanlarından göç etmeye zorluyorlar. İmkansızlıklar altında hastanelerde tedavi gören hastaları dahi zalimce katlediyor. Çadırları dahi yakıyor. Onlara hiçbir şekilde hayat hakkı tanımıyor. Aziz müminler, aziz kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüreğimizin Kudüs ve Mescid-i Aksa ile çarpmasını, her daim oraya sahip çıkmamızı emretmiştir. Öyleyse kardeşlerimize verdiğimiz maddi ve manevi desteğimizi sürdürelim. Zalimlere ve destekçilerine karşı boykota devam edelim. Hiçbir gerekçe elbette boykota ara vermeyi, onlara desteğini açıkça ifade eden firmalardan alışveriş yapmayı meşru ve mubah kılmaz. Bunu bir kez daha düşünelim. Dualarımızı da kardeşlerimizden eksik etmeyelim. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Miraç gecesi hediye edilen Amener Resulü olarak bildiğimiz Bakara suresinin son ayeti kerimesinde yer alan şu dualarla bitiriyorum. Ey Rabbimiz, unutur ya da yanılırsak Bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz, bizden öncekilere yüklediğin gibi bize ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla ve bize merhamet et. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm, "Ettâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullâhel azîm ve etûbü ileyh ve es'elullâhe lî ve lekumut tevfîk. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslam. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamilin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi. Sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâ seyyidina Ebi Bekrin ve Umar ve Osman ve Ali zevi's sıdk vel vefâ ve bakiyetil aşaratil mübeşşereti ve âli beytil Mustafa ve anil ensar vel muhacirin ve tabi'ine ilâ yevmil cezâ. Allahümme ağfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyâi minhum vel emvât inneke semî'un qarîbun mucibud da'vât. Allahümme arham ümmete Muhammedin rahmeten âmme. Allahümme ihfaz ümmete Muhammed. Allahümme ansur ümmete Muhammed. Allahümme ferric an ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi, milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Vatan için, mukaddesat için canlarını feda eden şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Doğu Türkistan, Gazze, Filistin ve Kudüs başta olmak üzere oradaki zulme uğrayan kardeşlerimize yardım eyle. Özellikle sene-i devriyesinde olduğumuz deprem şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Bize, anne babamıza her türlü iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Bizleri cehennemin yakıcı azabından muhafaza eyle. Dualarımızı kabul eyle. Şüphesiz sen dualarımızı kabul edensin.
İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği, işlerimizi iyi yapmayı ve akrabaya bakmayı emreder. Her türlü hayasızlığı, fenalığı, haddi aşmayı yasak eder. O şüphesiz bizlere düşünüp tutalım diye öğüt veriyor.